Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere unutulan Wi-Fi şifresini öğrenmek için birkaç yöntemden bahsedeceğim. Ee, arkadaşlar bu yöntem kesinlikle e, Wi-Fi şifresi crackleme e, yöntemi değildir. Bu mevcut evinizde ya da iş yerinizde kullanırken Wi-Fi şifrenizi unutmanız halinde e, eğer bilgisayarınız Wi-Fi'ye o anda bağlıysa veya e, kablo ile bağlanma imkanınız varsa işe yarayabilecek yöntemlerdir. Dediğim gibi bu Wi-Fi şifre kırması yöntemi değildir. Bilginiz olsun. İşlemlere laf uzatmadan hızlıca başlayalım. Arkadaşlar ilk, Arkadaşlar ilk Wi-Fi şifresi öğrenme yöntemi, eğer ki e, mevcut olarak bilgisayarınız Wi-Fi ağına bağlı ama o şifreyi bilmiyorsunuz. Onu öğrenmeyi göstermeye çalışacağım. Bunun için öncelikle başlat menüsüne geliyorsunuz. Sağ klik, çalıştır diyorsunuz. Buraya ben daha önceden yazdığım için hemen şuraya şöyle başlat menüsünü getirelim. N C P A nokta C P L. Bunu yazıp tamam diyorsunuz. Açılan pencerede e, Wi-Fi'yi buluyorsunuz. Sağ klik yapıyorsunuz. Durum. Buradan kablosuz özelliklerine basıyorsunuz. Daha sonra açılan diğer pencerede güvenliğe geliyorsunuz. Ee, burada bakın e, şifrenizin ağ güvenlik anahtarını yazdığı yeri görebiliyorsunuz. Bir uyarı daha yapayım. Bu işlemleri yapabilmek için bilgisayarınızda yeterli yetkiye sahip olmanız gerekiyor. Yani e, admin hakkı dediğimiz yetkiye sahip olmanız gerekiyor. Eğer bilgisayarınız kısıtlı bir kullanıcıda çalışıyorsa e, bu işlemleri yapamazsınız. Bilginiz olsun. Karakterleri göster dediğin andan itibaren burada şifreyi görmüş olacaksınız. Bu birinci yöntemdi. Diğer bir yöntem de e, Wi-Fi'ye hiç bağlanamadığınızı varsayıyorum. Ama e, herhangi bir network kablosuyla e, modem ile bilgisayar arasında bağlantı kurduğunuzu varsayıyorum. Modemin arayüzüne girerek bunu da bulabilirsiniz. Ben e, kendi e, zyxel modemimden bunu göstermeye çalışacağım. Gerekli bilgileri sağlıyoruz. İçine giriyoruz. Giriş yapıyoruz. Bu tabi her modem için farklılık gösterebilir ama e, üç aşağı beş yukarı tabiri caizse isimler genelde aynı oluyor. Ağ ayarları, kablosuz. Kablosuz bölümüne gelip geldikten sonra benim e, o anki Wi-Fi şifrem burada yazıyor. Sizinki daha farklı bir menü altında olabilir. Bu da bir diğer yöntemdi.
Bir diğer ve son yöntemimiz de arkadaşlar diğer diğer ve son yöntem de e, artık e, modem tedarikçileri e, fabrika çıkışlı olarak modemin alt kısmında Wi-Fi e, S S I D yani Wi-Fi yayın ismini ve altında da varsayılan bir e, şifre olarak hazır göndermekte. Siz şayet ürünü aldıktan sonra herhangi bir Wi-Fi değişikliği ismi isminde veya şifresine bir şey yapmadıysanız ekranda görmüş olduğunuz şekilde, bu sadece bir örnekti. Bu e, diğer markalar için de geçerli olabilir. Alt kısmında e, varsayılan Wi-Fi adı ve şifresini de bulabilirsiniz. Bu da anlatmaya çalıştığım son yöntemdi. E, umarım faydalı olmuştur. Lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Size faydası dokunduysa lütfen çevrenize paylaşın. Onlara da faydası dokunsun. İyi günler dilerim.